Bakalım yeni etabımız neymiş Emel'cim?
Sorumuz 25 harf 6 kelimeden oluşan bir çengel bulmaca.
En sevdiğim, en sevdiğim çengel bulmaca.
Evet.
Konumuz da peki bugün konular?
Konumuz da Afrika ülkeleri.
Şimdi 25 harf 6 kelimeden oluşan bir çengel bulmaca. Afrika'daki ülkeleri soruyoruz. Yani Afrika kıtasındaki ülkeleri soruyoruz.
Evet, evet.
Şimdi efendim Ezgi Hanım, sizinle başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Üçüncü yarışmacımız olarak.
Tamam.
Çarkıfelek'in üçüncü etabı Ezgi Hanım'la başlıyor efendim. Haydi güzel bir puanla açılışı yapın dedim ve 250 puanlık sessiz bir harf.
Kerem'in K'si.
Kerem'in K'si.
K'si.
Bakalım 250 puanlık var mı? Bir tane K harfimiz var. Buyurun efendim, çevirebiliriz. 2000 mi geliyor? Hayır. Yine
Yine aynı.
Aa.
250 puanlık sessiz bir harf.
Minnoş'un M'si.
Minnoş.
Kedi.
Minnoş kim?
Eniştemin lakabı. <chuckles>
<laughs>
Eniştenizin lakabı Minnoş mu?
Evet.
Gerçek ismi ne?
Enes.
Enes. Enes'e nasıl Minnoş diyorsunuz?
Biz demiyoruz.
Kim diyor?
Ablam diyor.
Ha, eyvah, eşine diyor. Minnoş'um. Hadi bir kahve yap da bir içelim. Peki karıcığım. Minnoş. Aa. Minnoş'un M'si var mı? Hoşlanmıyormuş enişte Minnoş lafından. Ben bunu anladım.
Kesinlikle.
Tutku Hanım, haydi buyurun efendim, sıra sizde.
Çeviriyorum.
25 harf 6 kelimeden oluşan bir çengel bulmaca. Afrika kıtasındaki ülkeleri soruyoruz. Ve 10.000 mi? Ah.
Üzüldüm ya. Olmadı böyle.
Yani bula bula orayı buldunuz ha.
Tam 10.000 gelecek dedim.
Tam 10.000 gelecekti ama Cihan Bey'e geçti.
Evet.
Aynen. Yalnız o 10.000'e çok yaklaşıyor Tutku.
Haydi buyurun efendim.
İkinciye geldi bu.
Ha.
Yani
Şöyle yüksek bir puan. 2000 mi geliyor? Vallahi 2000 geldi. Bak bugün ağzından ne çıkıyorsa oluyor.
Evet, evet.
İflas pas demeyeceğim. Hayır demeyeceğim. Buyurun efendim.
Tuncay'ın T'si demek istiyorum.
Tuncay.
Evet.
Bakalım Tuncay'ın T'si var mı?
Hmm.
İki tane de Tuncay'ın T'si. Tuncay da sizin okulun arkadaşınız.
Yok amcam ama şans getirdi 4000 puan, teşekkür ederim.
Ha, amcanız.
Buradan selam söylüyorum.
Güzel. Haydi buyurun efendim, devam edebilirsiniz. 25 harf 6 kelime, çengel bulmaca. Afrika kıtasındaki ülkeleri soruyoruz. 250 puanlık sessiz bir harf.
Neslihan'ın N'si.
Neslihan. Ha, bu da dur tahmin edeyim teyze, anne.
Yok.
Hadi kim?
O da iş yerinden arkadaşım bu da.
İş yerinden bir gülümseme geldi Neslihan deyince.
Yok öyle bir şey yok.
Yo, öyle bir şey yok. Gözleriniz falan parladı. Bence o da size boş değil.
Yok değil.
Ha? İş arkadaşınız.
Evet.
Neslihan'ın N'si var mı? Oo, bayağı 3. Şunu 2000 puan geldiğinde söyleseydiniz ne güzel olurdu. Güzel gidiyorsunuz vallahi ama sizden korkuyorum.
Güzel olurdu. Evet. Ben de korkuyorum. Şu an harfleri bulup.
Yani harfleri buluyorsunuz, açıyorsunuz, puanları topluyorsunuz, çarşıya gidemiyorsunuz.
Evet.
Haydi buyurun efendim, çevirebilirsiniz. Eyvah, iflas mı?
Yok değil.
Yok, geçtik. Hatta 300 puanlık sessiz bir harf.
Zuhal'in Z'si.
Zuhal'in Z'si var mı? Ben üstü buldum. Konya. Afrika ülkesi. Afrika'nın göbeği. Konya. Yani o kadar harf dururken
Ama strateji uyguluyorum şu an. Diğer arkadaşlarım diğer harfleri bildikten sonra ben en sonu bulacağım.
sırf bence Zuhal ismini söylemek için hani kalmasın kim artık arkadaşınız büyük ihtimalle. Yani kalmasın diye sizi yaktı. Kısmet. Ezgi Hanım, buyurun efendim, tekrardan sıra sizde.
Kısmet evet.
Efendim bugünkü Çarkıfelek'te Çengel Bulmaca'da Afrika kıtasındaki ülkeleri soruyoruz ve 1000 puan. İyi düşünün. İyi düşünün.
Yozgat'ın Y'si.
Yozgat'ın Y'si var mı? İki tane de Yozgat'ın Y'si çıktı. Aa, buldum altı. Üstü de buldum. Buldum. Buldum da buldum valla. Siz var mı?
Hayır.
Bulduğunuz bir ülke.
Hayır. I-ı.
Hadi o zaman buyurun efendim, çevirebilirsiniz.
250 puanlık sessiz bir harf.
Bizim anne tarafımız Sivas'ta.
Heh.
Yani Sivas'ta annem. Sivas'ın S'si demek istiyorum.
Sivas'a da buradan sevgilerimizi gönderelim. Sevgili Sivaslılar bekleriz. Bekleriz, gelin, katılın. Kanald.com.tr'den başvuruda bulunun. Beraber yarışalım. Bakalım Sivas size uğur getirecek mi? Sivas'ın S'si var mı? Maalesef yokmuş. Tutkanım.
Çeviriyorum.
Haydi buyurun efendim.
Gene pas mı gelecek?
Allah Allah. 1500. Önce iflas, sonra pas.
Şanssızlık.
Bu turda iflas ve pas üst üste geldiği için bir daha bu tur için ama başka turlar için değil, yarışma şansımız kalmıyor.
Hı hı. Bu tur için mi? Hımm. Tamam.
Tamam mı? Yani tüh, üzüldüm.
Üzdü.
Önce iflas sonra pas. Ne yapacağız?
Yani pozitif enerji yollayayım bari.
Hı.
Böyle 2000, 1000 puan gelsin.
Gönderin. Siz gönderirseniz orayı Cihan Bey'le devam edelim. Buyurun efendim Cihan Bey. Afrika kıtasındaki ülkeleri soruyoruz efendim. Bakalım 750 mi 300 mü? 750 puanlık sessiz bir harf.
Paris'in P'si demek istiyorum.
Paris'in P'si var mı? Bir tane de Paris'in P'si çıktı. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Enteresan bir şey. Kaç tane kaldı? Sadece ve sadece iki tane sessiz harfimiz kaldı.
Gerçekten mi?
Yani söyleyeceksiniz tak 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 çıkacak. Cihan Bey.
Çeviriyorum o zaman.
Bence de.
Bulamadım çünkü.
Çengel bulmacada Afrika kıtasındaki ülkeleri soruyor. Allah Allah geliyor geliyor, ben yokum gidiyorum.
Aa.
Ah gitti.
Kısmet. Evet.
Bütün puanlar gitti bir de.
Bütün puanlar gitti.
Tabii hep bana gelmeyecek iflas değil mi? Pas falan. <chuckles>
<laughs> Diğer arkadaşların puanlarına baktım da onlar da hani öyle çok fazla değil, o yüzden çok önemli değil puan değil.
2250 puan Ezgi Hanım. Ezgi Hanım buyurun efendim, sıra sizde. Haydi efendim çevirin. Afrika kıtasındaki ülkeleri soruyoruz. İflas geçti. 400 puanlık sessiz bir harf.
Hiçbir fikrim yok.
Bence evdekilerin hepsi buldu. Evde bizleri izleyen. Herkes buldu.
Gerçekten mi? Ben hiç zannetmiyorum ya. Rize'nin R'si demek istiyorum.
Rize'nin R'si var mı? Yani iki tane sessiz harf kaldı. Ah. Haydi buyurun Tutku Hanım'la devam ediyoruz.
Yeni iflas mı gelecek acaba? İyi, güzel.
750 mi? 250 puanlık sessiz bir harf.
Tamam. Giresun'un G'si.
Ha? Ya. Buralar birazdan var ya şıkır şıkır olacak. Şıkır şıkır. Giresun'un G'si var mı? 4 tane de Giresun'un G'si var. Son sessiz harfimiz için Tutku Hanım bence çevirin.
Hı hı.
Güzel bir puan da yapın.
Çevireceğim.
Haydi buyurun efendim. Son sessiz harfimiz efendim çengel bulmacamızda. Ama yapmayın ya. Ha, iyi.
Heh, geçti.
Güzel.
<chuckles> Ne olabilir?
500 puanlık son sessiz harf.
Denizli'nin D'si.
Denizli'nin D'si var mı?
Yapacak bir şey yok.
O G ile N arasında herhalde Gidon dediniz.
Ya hiçbir tahminim yok açıkçası.
Gidon ülkesi. Afrika'nın büyük ülkesi Gidon.
<chuckles>
Godon. Cihan Bey yine sıra size geldi.
Bana geldi ama
Haydi buyurun efendim. Güzel bir puan. Son sessiz harfimiz. 750 puanlık sessiz bir harf.
Van'ın V'si.
Van.
Evet.
Van'ın V'si var mı? Son sessiz harf.
Ne ya?
Bulamadım. Kolay bir ülke mi?
Hiç. Ben de bulamadım. Yani açıkça söylemek gerekirse. Hani size kızıyorum niye bulamadınız diye de ben de bulamadım. Ne yapayım? Ama evdekiler bence artık buldu. Haydi Ezgi Hanım.
Evdekiler bulmuş.
Buyurun efendim.
Son sessiz harf. 2000 mi geliyor? 250 puanlık son sessiz harf.
Hala hiçbir fikrim yok. Bursa'nın B'si demek istiyorum.
Bursa'nın B'si var mı? Bravo. Şimdi ses harflerimiz bitti. Ama ses harf alabilirsiniz. 2500 puanınız var. 500 puanınızı alırız ama. Eğer tahmininiz yoksa.
Tahminim yok. Yani harf almam da açıkçası hiçbir işe yaramayacak. Ne yapacağız?
Ne yapalım? O zaman kapayalım dükkanı.
<chuckles> Ya
Buraya kadar. Harf almıyorsunuz, tahminde bulunmuyorsunuz.
<chuckles>
Çarkı çevirme şansınız yok. Çünkü ses harflerimiz çıktı.
Ama bu çok zor ya.
Bence başlayın. Bence başlayın.
Evet.
Gelip bir tahmin sopam bak, o geliyor bana.
Bakayım. Ben de harf alamam.
Aa, ayaklanmış o geliyor. Teşekkür ederim. Ayaklanmış geldi. Şöyle şuradan başlayalım. Yani tahmin, harf almayacağım dediniz ama tahmin etmek zorundasınız.
Tahmin etmek zorundayım.
Evet.
Tamam, ben bir sesli harf alayım o zaman.
Hadi buyurun efendim. Nereye almak istersiniz? Hangi harfi?
Adana'nın A'sı demek istiyorum.
Adana'nın A'sını alıyoruz efendim. Bakalım var mı? Şimdi 3 tane çıktı. Burası zaten Gana.
Evet.
Afrika ülkesi. Şurayı söyleyelim.
Orası Ütopya diye düşündüm. Ütopya.
Ütopya.
Evet. Saçma belki ama bilmiyorum. O geldi aklıma. Başka hiçbir şey gelmedi.
Bence orası şey, Ütopya. Hani ütü, ütü, üt, ütü. Ütopya ile mi acaba karıştırdık? Ütopya. Tamam, Ütopya dedik.
Hiçbir fikrim yok. Evet, yani sonu o olacaksa eğer.
Buraya ne dedik?
<chuckles> Yani saçma olacak ama Tego diyeyim oraya da. Yani hani hiç aklıma şu an sıfır bilgim.
Tamam, Gana.
Hiçbir şekilde bir şey tahmin edemiyorum.
Şimdi ben nasıl ezberime tutacağım onu düşünüyorum. Gana, Tego, yok Tego mu? Ütopya. Burası,
Orası
şurası da Ütopya dediniz. Demek ki Ü burası da.
Gerçekten çok saçmalayacağım şu an. <chuckles>
Tamam, saçmalayın, açtıracağız.
Yani orası da neydi? Ü demiştik.
Ü.
Ben demedim Ü diye, siz dediniz Ütopya diye.
Yani tamam ben dedim. Orası da o zaman o aradaki harf I olsun o zaman orası da.
I.
Evet.
Gnü.
Ünlü.
Evet.
Tamam burası
İ olsun, Gabin olsun orası da.
İ, Gabin. Burası
Çok saçma olacak ya.
burası ama burayı da bilin yani burası çok bilindik bir ülkedir.
İnanın hiç gelmiyor aklıma, hiçbir şey gelmiyor. Ya resmen şu an kilitlendim yani hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Tamam atın.
Hangi harfi, sesli harfi söylemedim? E'yi mi söylemedim? Ya E koy, E, Kenge diyeyim oraya da yani.
Evet.
<chuckles>
Keneleriyle ünlü Kenge. Kenge mi?
Ya arkadaşlarım tahmin etti mi bilmiyorum ama
Kenge kenesi.
Kenge olsun orası da. Yani.
Kenge mi olsun?
Evet.
Tamam.
Bilemedim.
Ama bravo, tek doğru şeyi buldunuz. O da açık zaten Gana'ydı. Kenge, Kenge, Gnü, Gabin, Ütopya, Tege, Gana. Bakalım doğru mu?
Hiçbir doğru değildir diye. Bulabildim mi acaba arkadaşlar?
Ah. Tutku Hanımcığım, 1000 puanınız var.
Efendim. Evet.
Sıra sizde.
Tahmin etmeye çalışayım.
Buyurun efendim.
Açıkçası
Gana.
evet, Gana. Onu da
Hiç duymadınız mı şu ülkeyi?
İtoyupi. Hayır. Hayır, aklıma belki duymuşuz da şu an hiç aklıma gelmiyor.
Evet. Tamam, Gana.
İtoyupya.
Ha?
<chuckles> İtiyopya.
Etiyopya. Evet.
Evet, tamam, Etiyopya.
Burası.
O da Tago olsun.
Etiyopya ise burası O'dur. Oradan düşünün.
Tamam. Tago.
Tago. Ama Tago çıktı A.
<chuckles> Aa, doğru doğru. O da Tugo.
Tugo. To go. Gitmek üzere olan bir ülke. Zaten gidici.
Exactly, evet. <laughs>
Burası
Kongo.
Kongo. Çok şükür Allah'ım biri doğru bildi.
Evet.
Şurası, burası E. Etiyopya dediğiniz için E. Hatırlatayım dedim.
Evet.
Ah, onu tamam. Onu da Gune.
Gunu. Ne?
Gune.
Gune. Gune kız.
<chuckles>
Gune. Burası
Orası da Gabin.
Gabin. Şimdi Kongo dediniz. Gine ne? Gine dediniz. Doğruyu söyledim şu an.
Aa, hatırlayamadım şu an.
Fena. Evet.
Gune, evet.
Gune. Gune, Gabin, Etiyopya,
Tugo.
Tugo, Gana. Bakalım doğru mu?
Cihan Bey.
Evet.
Ne olur.
Hadi Cihan sen bir bari ne olur.
Bakın Boğaziçi'li Cihan. Boğaziçi'li Cihan.
Ama şu an üzerime çok büyük.
Bilirsiniz.
Kongo, Gine.
Yani burayı şurayı full açın. 0 puanınız var.
Evet.
Benden size 2000 puan.
Oo.
Evet. Ya sadece şuradan emin değilim.
Ama yeter ki bu etap bitsin. Yeter ki bu etap bitsin. Bakın 2000 puan vereceğim. Çarşı alışveriş yapın.
Tamam. Gana, Etiyopya, Togo.
Bir dakika. Sakin bu sefer de şey.
Tamam. Gana,
Gana,
Etiyopya, Togo, Kongo, Gine.
Etiyopya, Togo, Kongo, Gine,
Ondan emin değilim ama Gabin demek istiyorum.
Gabin demek istiyorsunuz.
Evet.
Bakalım doğru mu efendim? Allah Allah. Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım artık. Evet. Siz buradan şey yapın. Ay. Allah. Evet. Ezgi Hanım.
He. Yani çok farklı olmayacak.
Sadece şurası yanlış.
Çok fark olmayacak.
Tamam,
Onu...
O zaman sesli harf alın.
Kongo orası. Gine mi demiştin?
Gine.
Bayağı yarışmacılar yardım ediyor bir.
<chuckles> O zaman orası
Söyleyin, evet alalım.
Evet.
<chuckles> Kongo.
Kongo.
Kongo,
Gine.
Burası Gine.
Gine, Etiyopya,
Orası Etiyopya. Orası
Togo.
Togo.
Togo. Bak bayağı yarışmacılar. Gana zaten orası.
Tamam.
Şurada da bir dakika şöyle bir kopya daha vereyim.
Orası da
A çıktı. İ dedik, İ de olmadı.
evet.
Oraya bir harf artık koyun.
O da olabilir gerçi.
Tamam söyleyin hadi. O.
Tamam, Gabon olsun.
Gaban.
Gabon.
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 Hı hı.
Gabon.
Evet.
Tamam. Kongo, Gine, Gabon, Etiyopya, Togo, Gana doğru yanıtsa 2000 puanlı sizi çarşıya gönderiyorum. Bakalım doğru mu?
Sonunda.
Ekibimiz çok sevindi.
Evet.
<chuckles>
Öncelikle hepinize birer bir dünya atlası hediyemiz olsun. Çarşıda yoksa aldıralım oraya. Hepinize birer dünya atlası. Bu bir. İkincisi çok yardımı oldu bence çarşıdan da Cihan Bey'e ufak bir şey alırsınız artık, değil mi?
Evet. Evet, evet, kesinlikle öyle düşünüyorum ben de. Hı hı.
O zaman efendim sizi çarşıya uğurluyorum, buyurun.
Şimdi gerçekten Cihan Bey'e de bir şey almak istiyorum ben buradan.
2. Ay evet.
2000 puanım var.
2000 puanımız var.
2000 puanla ne yapabiliriz bilemiyorum şu an. Bana yardımcı.
Tost makinesi verebilirim isterseniz puan ama.
Aslında hem kendime hem Cihan Bey'e almak istiyorum.
Tamam.
Zor da olsa bir şekilde sesli harf aldım.
He.
Sonuçta hani benim de o konuda yardımım oldu. O yüzden hem kendime hem ona almak istiyorum. Ne olabilir? Nevresim takımı olabilir.
O zaman nevresim birer tane bir size.
Ama tamamlıyor muyuz?
Evet, geriye de 500 puanımız kalıyor. Ona da isterseniz saç düzleştirici verebilirim, maşa verebilirim.
Maşa alabilirim.
Saç Tamam.
Maşa alabilirim.
Bir de maşa veriyoruz. İyi günlerde kullanın.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ne aldınız?
2 tane nevresim takımı aldık. Bir de maşa aldık.
Ne bizim takımı?
Saç maşası.
Ne maşası?
Saç maşası.
Cihan Bey'e mi aldınız?
Cihan Bey'e nevresim takımı aldım.
Ne bizim takımı? Güle güle kullanın efendim.